Şimdi aslında Türkiye'nin yıldızının parlaması, yani Türkiye son on senedir çok ciddi aşamalardan geçti ve bugünlere geldi. Son dönemde Türkiye'de oluşan bir takım makro, politik, ekonomik sıkıntılar söz konusuydu. Fakat Mart sonu itibariyle aslında seçimlerden sonra bir parça o ortadan kalktı gibi düşünüyorum. İşte şimdi önümüzde iki seçim süreci daha var. Ancak ilki kadar çok etkili olacağını düşünmüyorum yatırımcılar nezdinde. Bir süre bekle gör noktasındaydı yatırımcılar. Ancak Türkiye şimdi sanayisiyle, üretimiyle, hizmetleriyle, bölgesel ve dünya üzerindeki iş dünyasının çapı ve kapasitesiyle aslında çok iyi bir konumda dünya üzerine baktığımız zaman. Batı Avrupa ile Hindistan, Çin arasında Türkiye dışında bu kadar güçlü bir üretim ve servis hizmeti sunabilecek başka bir ülke yok. Dolayısıyla o anlamda aslında çok ciddi bir pazar. Hem pazar, hem üretim üssü, hem servis üssü. Yani Türkiye o anlamda çok ciddi gelişmeler kaydetti. Türkiye'ye gelen çok uluslu şirketler son dönemde çok arttı. İşte son on on iki senede yani dört bin beş bin seviyelerinden yabancı şirketler otuz beş kırk bin adet şirkete ulaştı. Yabancı kurulan şirketler. Yani bunlar, yani Türkiye'ye geldi bu şirketler. Zaten doğrudan yatırımlara baktığımızda yani son yedi senede işte yüz yirmi yüz otuz milyar dolarlık yatırım aldığını görüyoruz Türkiye'nin. Doğrudan yabancı sermaye yatırımı. Bunların içerisinde on beş milyar dolar civarında da özel sermaye fonu var gelen yatırımlar nezdinde. Şimdi aslında şöyle bir çelişki var. Bir taraftan Türkiye'nin geçmişe göre, yani son bir sene öncesine göre gelmiş olduğu noktaya bakıldığında özel sermaye fonları, aa Türkiye işte artık çekiciliğini kaybetti, en alt sıralara düştü gibi bir e, hissiyat da var. Yani bu sorulduğu zaman e, işte bu özel sermaye fonlarına aslında böyle cevaplar çıkıyor. Fakat bu iki e, şeyi gündeme getiriyor. E, böyle olması aslında yani ortam zaten çekiciliğini kaybetmişken yatırım yapılır noktasına getiriyor insanları. Yani şu anda ortamın eskisi kadar cazip gözükmüyor olması aslında yatırımları bir taraftan tetikliyor. Çünkü daha iyi şartlarla, daha makul ölçeklerle yatırımlar yapılabiliyor. Yani geçmişte çok iyi pazar, müthiş yükselen ülke, herkes yatırım yapmaya çalışıyor fakat yatırım yapılamıyor bu sefer. Çünkü Türk şirketleri, işte şirket değerlerimiz işte çok yüksek, işte bize O fiyatlarla yatırım almayız gibi koşullarla bunları yapıyor, yapıyorken şimdi daha makul, daha optimal ölçekli yatırımlar yapılabilir. Yatırımcı da daha makul ve optimal davranış biçiminde bulunabilir. Çünkü e, tahmin ediyorum yatırımcılar da zaman geçtikçe zaten hem Türk şirketlerini hem Türkiye'yi öğreniyorlar. Bu e, giderek bir know-how birikimine sebep oluyor. E, bu açılardan baktığımızda önümüzdeki seçim dönemlerinin çok büyük etkileri olmadığını varsayarsak Türkiye'ye yabancı özel sermaye fonları gelmeye devam edecek. Yani benim düşüncem bu yönde. Zaten de geliyorlar, zaten de e, bir takım yatırımlar da yapıyorlar. Yani son iki senede bile baktığımız zaman otuzun üzerinde özel sermaye fonu yatırımının gerçekleştiğini görüyoruz ki bu e, ciddi bir rakamdır Türkiye açısından.